Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar, çalışmalar devam ediyor. Bugün akvaryumları boşaltıyoruz. Hareketimiz aşağı tabi. Bunlar şu anda duracaklar. Akvaryumları buraya aldık. Küçük yavruları falan. Bunu da boşaltıyoruz. Bunu boşalttık. Bunu da boşalttık. Bir yandan da ev boyaması var tabi bu arada. Ortalık biraz darmadağın. Bu arada hepsini bitirmeye çalışıyoruz. Bunu da boşaltacağız. Bunu da aşağı alacağız. Gördüğünüz gibi akvaryum yerinden oynattık. Arkasını boyayacak adam yarın. Suları yarım bıraktık. Bunlar da yarın aşağı inecek. Bir telaştır gidiyor. Malzemelerimizi falan indirdik zaten. Çalışmalar devam ediyor işte arkadaşlar. Malzemeleri paketledik, buraya koyduk. Bunlar inecek olan malzemelerimiz. Herkese iyi hobiler. Arkadaşlar, güzel iş, meşakkatli iş. Zaman istiyor, uğraş istiyor. Ama zevkle yapıyoruz.
Canım kapat
Zevkle yapıyoruz. Selam arkadaşlar. Saat şu anda aşağı yukarı 1'i buldu. Ama bizim çalışmalar devam ediyor. Hemen hemen bitirdik. Ama cumartesiye kadar muhtemelen pazartesi günü açılış yaparız diye düşünüyoruz. Kafamızdan öyle geçiriyoruz. Son şu iki boş yere akvaryumlar gelecek daha tabi. Onları da ölçülerine göre ayarladık. Şimdi bu yukarıdaki akvaryumlarımız da vardı. Onları buraya indirmek zorundaydık. Onları hemen apar topar indirdik buraya. Burada bir metreliğimiz var. Burada bir metrelik var. Burada üç gözlü akvaryumumuz var. O da şu anda faaliyette değil tabii. Faaliyette olmayan akvaryumlarımız çok şu anda da. Ama hepsini yapmaya başladık hafiften hafiften. Tabii bunlar son rötuşlar olacak. Temizlenecekler tekrardan. Bunlar yine apar topar gelen Lepisteslerimiz falan. Şu 1 metreliğimiz, bu 1 metrelik akvaryumumuz. Şu görmüş olduğunuz 1,5 metrelik akvaryumumuz. Boylandırma akvaryumu diye düşündük. Onun yanındaki kaçtı Mehmet Ali o? Kaça kaçtı?
35-50.
35'e 50 bir akvaryumumuz daha var burada. Onu da boylandırma gibi, karantina akvaryumu gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir şey düşündük, oraya koyduk. Burada da var 1 metrelik akvaryumumuz. Aşağı yukarı 1 metrelik akvaryum da burada. 30-30 gibi bir akvaryum da buraya koyduk. Bu zaten biliyorsunuz yukarıdan da bildiğiniz gibi 1.20'lik bir akvaryum. Aşağı yukarı 50 santimde yüksekliği var. Bu da üç gözlü bir akvaryum yaptık. Bunu da. Bu da aşağı yukarı 1.20 110 gibi, yüksekliği de aşağı yukarı 30-50 gibi,
110. 40.
40 gibi bir akvaryum. Bunu da üç gözlü olarak yaptık. İşte dediğim gibi burada var bir bu 40'a 40'a 60.
40'a 60 abi.
Onun yanındaki
34 34.
34 34. Bu da aynı 40'a 40 60 gibi. Bu yukarıda var bir tane daha.
40'a 40.
40'a 40 gibi. Böyle bir şeyler yapmaya başladık arkadaşlar. Hayırlısıyla abonemiz cenleşmeye başladı. Devam ediyoruz. Bu da Mehmet Ali tabi, bizim vazgeçilmemiz. Can arkadaşımız, camcımız. Bütün bu akvaryumların yegane mimarı bu arkadaş. Emeksel olarak da, yapısal olarak da çok faydası oluyor bize. Teşekkür ederiz Mehmet Ali. Kendine iyi bak.
Bir şey değil abi.
Görüşürüz. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Devam ediyor.